Bodrum'dan İnsan Manzaraları'nın bugünkü konuğu bir yaşam ustası, doksanlık delikanlı Ethem Demiröz.
Bodrum'da yapılabilen hemen hemen her mesleğe çalıştım.
Peki,
Dağda, bayırda, denizde, havada her yerde bulundum.
peki e, Süleyman Demirel de Hüsamettin Cindoruk da size Ethem Usta diyor değil mi?
Aa, e, e onlarla tanıştığım zaman ustadım ben zaten. Meslekleri yaptık, geçtik. Bunlar da benim ustalığımı benden duymadılar ki milletten duydular. Herkes öyle söylüyor baktılar. Onlar da öyle söylediler. Modaya uydular.
Ethem amca, e, kaç yaşındasınız?
Vallahi yaşımı ben şimdi doğalıdan beri saydım, saydım, saydım. Baktım başa çıkamadım. Artık elli yaşında sabitledim kendimi. kırk yıldan beri elli yaşımı kutluyorum.
Bir de doğum tarihi sizin galiba dört yılda bir oluyor galiba değil mi?
Vallahi işte doğum tarihine göre ben şimdi yirmi iki yaşındayım. Çünkü Şubat'ın yirmi dokuz çektiği yılda doğduğum için e, dört yılda bir, bir yaş yaşlanıyorum. Şimdi yirmi iki yaşına geldim. yirmi üçte devam ediyorum. yirmi iki bitti.
Allah uzun ömür versin. Tahsil ne?
Tahsil. Tahsil valla Bodrum'daki en yüksek ilkokuldan mezunum. Efendim? E, yüksek ilkokuldan mezunum işte. Çünkü malum ya Bodrum'da iki tane okul var. Birisi Cumhuriyet Okulu, öbürü de eskiden ismi Yeni Okul'du. Şimdi Turgut Reis diyorlar. Okulun biri deniz seviyesinden altı metre yüksekliğiydi Cumhuriyet Okulu. İkincisi de denizden elli dört metre yüksek bir tepede kurulu. Dolayısıyla yüksek okul o. Düşe kalka, ikmale kala, sınıfta kala geçtim.
Peki ne iş yaptınız siz hayatınız boyunca?
Valla iş olarak hırsızlık, uğursuzluk, yalancılık yapmadım. İnsanları yaptı hemen hemen birçok dürüst işlerin tamamına yakını yaptı. Ne yapayım? Elimden o kadar geldi. Ahmet Ağa'nı görseniz bin yıl sürer tayyareyle devrani. Bizdeki kadınların hepsinin eli çabuk. Bir ayda kız, bir buçuk ayda doğururlar oğlan.
Sarayın bahçesinde en küçücük havuzun yanında damla kalır bahri muhit ummani. Bizde öyle yahşi hanım kızlar vardır ki kervan-ı halis gibidir en biçimsiz olanı. Bize öyle para boldur ki en fakirin arkasından kamyon taşır cüzdan. Bizde öyle gür sesli müezzinler vardır ki Mekke'den okurlar da Medine'den duyururlar ezanı. Öyle hazik doktorlarımız vardır ki kırk parçaya bölerler, diriltirler insani. Bizde öyle keskin madrabazlar vardır ki kendilerine köle kullanırlar yetmiş tane şeytani. Bizde öyle cesur, öyle becerikli avcılar da vardır ki bir sıkıda öldürürler seksen tane aslani. Ee, Meşhedi'nin aklına gelen bunlar şimdilik. <laughs>